Mehmet Korkut Eken, on beş Aralık bin dokuz yüz kırk beş, Ankara Türk asker. bin dokuz yüz altmış üç yılında Kara Harp Okulu'na girdi. Türkiye'nin yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde Kıbrıs Harekatı'na katıldı. Gösterdiği cesaret ve yaptığı hizmetlerden dolayı, Şerit Rozet Beratı ile ödüllendirildi. bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Özel Harp Dairesi'nde, Özel Kuvvetler Komutanlığı ve bin dokuz yüz seksen iki yılında rehine kurtarmaya yönelik kırk kişilik özel eğitimli bir timin yetiştirilmesini sağladı. bin dokuz yüz seksen dört yılında P K K ile mücadelenin başlamasından sonra Eruh ve Seysin bölgelerinde görevlendirildi. bin dokuz yüz seksen yedi yılında kendi isteğiyle askerlikten emekliye ayrıldı. Akabinde Milli İstihbarat Teşkilatı D Güvenlik Dairesi Başkan Yardımcısı olarak göreve başladı. Ertesi yıl görevinden ayrıldı. bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan altı yılları arası Emniyet Genel Müdürlüğü bünyesinde polis özel harekat timlerinin teşkili, donatım ve eğitiminde görev yaptı. Aynı dönemde P K K ile mücadelede Güneydoğu'daki bazı nüfuzlu aşiretleri silahlandırıp örgütledi. Gerek askerliği gerekse emekli olduktan sonra Milli İstihbarat Teşkilatı'nda M İT görevli olduğu dönemlerde P K K ile verdiği mücadelelerden dolayı Efsane Yarbay olarak bilinmektedir. Kaynak belirtilmeli, yaptığı başarılı çalışmalardan dolayı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Türk Silahlı Kuvvetleri Üstün Cesaret ve Feragat Madalyası ve birçok takdirname ile ödüllendirildi. Daha sonraları adı Susurluk skandalına karıştı. Açılan davada mahkum oldu ve bir süre hapis yattı. Sedat Peker'in kardeşi Atilla Peker, verdiği ifadede Eken'in Kutlu Adalı suikastının faili olduğunu söyledi. Bir, evli olup, üç çocuk babasıdır.